Bugün çizdiklerimi puanlıyoruz part bir. Hadi başlayalım. Bu ne? Mercedes otobüsü. on üzerinden dört. Bu ne? Naruto'ya benzer bir şey. Bunu ben mi çizdim ya? Çok kötü çizmiş. on üzerinden beş. Oo, Quaresma abimiz on üzerinden on. <clears throat> Evet, on üzerinden sekiz. <clears throat> Müslüm Gürses, böyle bir aşk görülmemiş dünyada. on üzerinden yedi. Beşiktaş az önce e, şey Antalyaspor'u üç ay dört iki yendik. Bu yüzden on üzerinden on. Ronaldinho ile Messi'yi çizmişim. on üzerinden on. Bay bay. Bay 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 bay. Sizi seviyorum. Kalbimi tamamlayın.